Merhaba, Almanya'daki yeni bir tecrübemi anlattığım bu videoya hoş geldiniz. Bunu ben aslında bir sene önce neredeyse deneyimlemiştim. Yani bir sene önce bu zamanlar düğün hazırlığı için, yani nikah hazırlığı için koşturuyorduk. Ve şu anda bunun videosunu çekmek istedim. Çünkü bunun hakkında daha önce sorular da almıştım. Instagram yoluyla ya da burada yorumlarda. Hepsine cevap vermeye çalıştım ama yine de daha fazla merak eden insan varsa buradan herkese toplu bir deneyimimi anlatmak ve yanıt vermek istiyorum. Yani bu yaşadıklarımızın sürecin çoğunu hatırladığımı düşünüyorum. Eğer bir yerde yanlışlık yaparsam ya da atladığım bir kısım olursa şimdiden kusura bakmayın. Almanya'da belediyede veya Türk konsolosluklarında evlenebilirsiniz. Ben size belediye kısmını anlatacağım çünkü biz belediyede evlendik. Ama Türk konsolosluğunda evlenmek istiyorsanız da evlenmek istediğiniz Türk konsolosluğunun internet sitesine gidip orada gereken belgelere ulaşabilirsiniz. Onları arayabilirsiniz. Zaten Türkçe konuşacağınız için oradan bilgi almanız daha da kolay olur ve sizin tüm belgeleriniz konsoloslukta olduğu için zaten onların size daha kolay bir şekilde yardımcı olabileceklerini ve konsoloslukta evlenmenin aslında daha kolay olduğunu düşünüyorum. Dil engeli de yok aynı zamanda. Biz belediyede evlenmeyi düşündüğümüzde ilk başta belediyeyi aramıştık ve bilgi almıştık. Hangi evraklara ihtiyacımız olduğu ile ilgili ve nasıl bir süreç izlememiz gerektiğiyle ilgili. Bize belli bir gerekli evrak listesi verdiler. Bu gerekli evrakları kendi evlenmek istediğiniz belediyeyi arayarak öğrenebilirsiniz. Çünkü bunlar bölgeden bölgeye farklılık gösterebilirler, belediyeden belediyeye farklılık gösterebilirler. Ama asıl önemlilerini ben size açıklayacağım şimdi ve muhtemelen her belediyede ortak olarak istenecek gerekli evrak listesini. En kritik olan iki tane evlenme ehliyeti belgesi ve doğum kayıt örneği var. Bunları konsolosluktan alabiliyorsunuz. Bu konsolosluktan aldığınız belgelerin isimleri var, Formül A ve Formül B diye. Formül A doğum kayıt örneğiniz. Formül B ise uluslararası evlenme belgesi. <laughs> Yani evlilik ehliyeti, evlenme ehliyeti dediğim şey. Yani belediyeyi aradıktan ve bu evrak listesini öğrendikten sonra konsolosluğu arayıp ya da internet üzerinden yeni bir randevu oluşturmanız gerekiyor. Oradan zaten düğün işlerini, nikah işlemlerini seçtiğinizde ona göre bir randevu atıyor size konsolosluk. Ve işte ilk başta ben çok tedirgin olmuştum. Ne isteyeceğiz şimdi konsolosluktan falan diye. Zaten siz konsolosluğa gittiğinizde onlar size verecekleri belgeleri biliyorlar. Konsolosluğun internet sitesinde de konsolosluktaki randevunuza giderken götürmeniz gereken evrak listesi var. Ama orada zor bir şey yoktu. Yani nüfus cüzdanınız, pasaport, bir de vesikalık fotoğraf vardı. Evlenme ehliyeti belgesini ve de doğum kayıt örneğini konsolosluktan aldık. Bu şekilde Yani bunun şu kolaylığı var. Size Almancasını da verdikleri için, yani çevirili bir şekilde siz ayrıca çevirtmek için uğraşmıyorsunuz. Ve en önemli şey de konsolosluğa eşinizle birlikte gitmeniz lazım belgeleri almak için. Yani nüfus kayıt örneğim istendi buradaki belediye tarafından. Ben de onu konsolosluktan alamadım ve E-Devlet üzerinden çıktısını alıp buradaki bir tane çevirmene çevirttirdim. Bu önemli bir belge. Biraz da maliyetli bir belge burada çevirttiriyorsanız eğer. Ondan sonrasında tekrardan belediyeyi arayıp belediyeye evraklarınızın tam olduğunu ve bir görüşme için randevu almak istediğinizi söylüyorsunuz yüz yüze olabilecek şekilde. Burada da şu önemli. Bu randevuya zaten eşinizle birlikte gitmeniz gerekiyor. Ve eşlerden biri Almanca bilmiyorsa eğer, diğeri bilse dahi Almanca bilmeyen eşe bir çevirmen bulmanız gerekiyor. Bunu isterseniz paralı bir şekilde de bulabilirsiniz. Yani belediyeye de söyleyebilirsiniz. Belediye size oradan bir tane yeminli tercüman da ayarlayabilir ücret karşılığında. Ya da eğer bir tanıdığınız varsa hem sizin yani hem Almanca bilmeyen eşin, yani benim mesela konuştuğu dili hem de Almanca konuşabiliyorsa ve size nikah boyunca çevirmenlik yapabilecekse o kişiyi çağırabilirsiniz. Çevirmen olarak. Bu çevirmenin Almanca adı da aşkım.
Dolmetscher.
Bu çevirmenin Almanca adı da Dolmetscher olarak geçiyor. Biz bir arkadaşımızdan rica ettik benim için Dolmetscher olmasını düğünde. Yani belediyedeki demin bahsettiğim randevuya giderken bu arkadaşımız da bizimle birlikte geldi. Çünkü o da bazı evraklara imzalar atıyor ve onun da orada bulunması gerekiyor. Ve orada da belediye görevlisi kişi görüşmenin sırasında size bazı şeyler söylediğinde yine bu çevirmen kişi size bunları çeviriyor. Ya mesela çünkü bazı önemli şeyler de konuşuluyor orada. Atıyorum, atmıyorum, bu bir örnek. <laughs> Soyadınızı, eşinizin soyadını mı almak istiyorsunuz? Kendi soyadınızı mı tutmak istiyorsunuz? İkisini birlikte mi kullanmak istiyorsunuz? Böyle noktalar da var. O an karar vermeniz gereken ve o an imzaladığınız kararınızı yazdığınız falan belgeler. Şöyle bir durum var bunun dışında. Almanya'da evlilik yapıyorsanız eğer, Almanya yasaları dahilinde siz eşinizin soyadını alabilirsiniz. Eşiniz sizin soyadını alabilir. İki taraf içinde geçerli. İki soyad kullanabilirsiniz. Kimsenin soyadını almayıp kendi soyadınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Böyle seçenekler var. Ama eğer Türk kanunları altında evli olmak istiyorsanız Kadın bireyin erkek bireyin soyadını alması zorunlu. Yani bana orada denilen şey şuydu ki Türk kanunlarında böyle olduğu için eğer ben eşimin soyadını almazsam ben Türkiye'ye gittiğimde ve Türkiye'ye kendi evliliğimi kaydettirmek istediğimde Türk kanunlarının bunu kabul etmeyeceği söylendi. Bu yüzden bunu da göz önünde bulundurmanız önemli. Bu randevuda başka neler yapıyorsunuz? Nikah tarihinizi seçiyorsunuz. Biz gittiğimizde bir ay sonraya alabilmiştik ama Perşembe günüydü ve sabah 11 miydi? 10 muydu? Öyle bir şeydi. 11. Bayağı erkendi yani diğer tüm tarihler doluydu. Bunun dışında mesela size bazı belgeler imza atıyorlar. Nikah sırasında fotoğraf ve video çekmenin yasak olduğu ile ilgili. Bu da sizin açınızdan bir sorun teşkil etmese de nikah memurunun yüzünü fotoğraflarda göstermek istememesi veya onun kişisel verilerinin gizliliğiyle alakalı bir durum. Bunun dışında ücret ödüyorsunuz. Hatırladığım kadarıyla 100 euro civarı bir şeydi. Ama bu şu açıdan da değişiklik gösterebilir. Her belediyede bazı seçenekler var. Mesela belediyede evlenmek gibi ya da Schlossgarten diye bir yer var mesela burada. Orada bir açık hava düğünü yapabiliyorsunuz. Bu biraz daha ücreti yüksek oluyor. Ya da iç mekan olarak da bazı değişik seçenekler var ama biz normal direkt belediyedeki salonlardan bir tanesini seçtik. Onun da fiyatını 100 euro civarı olduğunu hatırlıyorum. Bir de bizim zamanımızda yani bir sene önce evlenirken 23 Eylül'de evlendik. Covid dolayısıyla kişi sınırı vardı düğüne çağırabileceğimiz, nikaha çağırabileceğimiz. Niye düğün deyip duruyorum? Covid dolayısıyla nikaha çağırabileceğimiz kişi sayısı sınırı vardı ve bu da 20 idi ama 20'nin içerisinde ben, Koray ve Batuhan yani çevirmenimiz de dahildi buna. Yani 17 kişi çağırabiliyorduk. Nikahtan bir hafta öncesinde de yani size bir tane belge veriyorlar. Bu belgeyi doldurup nikahtan bir hafta öncesinde onlara mail atmanız ya da postayla yollamanız gerekiyor. Oraya da gelecek davetlilerin adını, soyadını, adresini, telefon numarası gibi bilgilerini yazıyorsunuz ki hani sonrasında bir Covid vakası olursa onlara geri dönüş sağlayabilsinler diye. Ondan sonrasında da bir şey yok yani. Yapmanız gereken tek şey nikah gününde yarım saat önce orada bulunmak. Zaten küçücük bir odada işte nikah memuru var bir masada oturuyor ve siz ikiniz onun karşısına oturuyorsunuz. Ve nikah memuruyla yüz yüze bakıyorsunuz.
İsterseniz bu arada size şu imkanı sunuyorlar. Eğer nikahtan 2 haftaydı galiba, 2 hafta öncesine kadar bize bir yazı gönderirseniz hani nikah memurunun okuyabileceği yazı ya da kendi hani yeminleriniz tarzı şeyleri de nikah sırasında okunabiliyor, okuyabiliyorsunuz. Ya da nikah memuru okuyabiliyor. Biz öyle bir şey yapmadık. Ama ona rağmen kendisi çok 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 uzun konuşup aşk, evlilik hakkında çok uzun şeyler söyledikten sonra bize de sordu söylemek istediğiniz bir şey var mı diye. Orada mesela ben birkaç şey söyledim. İşte çevirmenimiz yine çevirdi diğer katılımcılara ve nikah memuruna. Bu şekilde. Bu kadar. Ondan sonra da eğer evliliğinizin Türkiye'de geçerli olmasını istiyorsanız nüfus müdürlüğüne gidip evliliğinizi kaydettirmeniz gerekiyor. Bunun için de kendi kimliğiniz, eşinizin kimliği gerekiyor. Eşinizin orada olmasına gerek yok. Bir de nüfus müdürlüğüne giderken Türkiye'de dediğim bu Formül A ve Formül B belgelerini götürmeniz gerekiyor diye hatırlıyorum. Şöyle bir şey var. Eğer bir Alman vatandaşıyla evlenmişseniz o zaman sizi Türkiye'deki nüfus müdürlüğü bir yabancı vatandaşla evli olarak işaretliyor. Ama mesela benim eşim Koray <laughs> çifte vatandaş. Çifte vatandaş olduğunda ben onun Alman kimliği üzerinden evlenmiştim gibi bir şey olmuştu aslında biz burada evlendiğimizde. Hani vize işleri falan onun üzerinden hallediliyor çünkü. Ama Türkiye'ye gittiğimde sistemden baktıklarında Koray'ın ismini görebildikleri için dediler ki biz seni Alman'la evlendiremeyiz. Sizi Türk Türk diye evlendireceğiz. Çünkü bizim sistemimizde de var bu kişi dediler. Ve beni Türk vatandaşıyla evli yaptılar. O anda vize işlerinde sıkıntı olur mu diye düşünmüştüm bu. Ama bir sıkıntı olmadı. Hatta şöyle bir sorun vardı. Koray'ın Alman soyadıyla Türk soyadındaki Ç ve C harfi farklılık gösteriyordu. O yüzden ben de Almanya'da Okçu, Türkiye'de Okcu oldum. Ama bu da hani vize işlerinde falan hiçbir sorun çıkarmadı. İki soyadı da yani geçerli saydılar. Ve bu neden farklı demediler. Bu kadar da anlatacaklarım. Eğer bir sorunuz olursa yorumlara bırakabilirsiniz her zamanki gibi. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Bunları zaten biliyorsunuz, söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Eğer evleniyorsanız umarım çok mutlu bir <laughs> aileniz olur.
Ne demek ya?
Eğer evlenmeyi düşünüyorsanız ve o yüzden bu videoyu izliyorsunuz, size mutlu bir hayat diliyorum. <laughs> İyi akşamlar.
Ya. Hayırlı akşamlar.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.